Karabalık, sınıf öğretmeni 2B. Benim deneyim kalemin suda nasıl kırıldığını incelemekti. İlk önce bardağa su döküyoruz. Sonra kalemi bardağa bırakıyoruz. Suyun bittiği kısımda baktığımızda kalemin kırık olduğunu gözlüyoruz zaten. Bunun nedeni ise ışığın kırılmasıdır. Işığın kırılması ile ilgili bilgi verelim. Işık ışınları saydam bir ortamdan başka bir saydam ortama geçerken ışınların bir kısmı yansıyarak geldiği ortama dönerken bir kısmı ikinci ortama geçerek doğrultu değiştirmesine ışığın kırılması denir.
Olursun Ya da telefon açık olsun ya da beraber çok güzel bir deney olacak.
Işığın kırılmasının özelliği ise bir gelen ışın normal ve kırılan ışın aynı düzeydedir, <clears throat> düzlemdedir. 2. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışık normale yaklaşarak kırılır.
Oradan kendine geçebilirsin.
3. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışık normalden uzaklaşarak kırılır. 4. Normal üzerinden gelen ışık, dik gelen ışık yani diğer ortama geçerken kırılmaya uğramaz ve dik geçer. Işığın kırılması ise en az kırılan kırmızı, en çok kırılan ışık ise mordur. Başka da bir şey yok hocam. Teşekkür ederim.